Merhaba arkadaşlar, bugün yine çok güzel bir tarifle sizlerleyim. Arkadaşlar bugün hem hafif hem tatlı krizlerimizi önleyebilecek çok güzel bir tarifim var. Ee, çilekli muhallebi yapacağız. Bunun için burada tenceremde görmüş olduğunuz bir litre sütüm var. Buna iki yemek kaşığı nişasta ekleyeceğim arkadaşlar. iki yemek kaşığı da un ilave edeceğim. Bir su bardağı da toz şeker ekliyorum. Ocağımıza pişirmeye alıyoruz. Muhallebimizi karıştırarak pişiriyoruz arkadaşlar. Topaklanmaması için yavaş yavaş karıştıralım. Karıştırmayı bırakmayın lütfen. Evet arkadaşlar, muhallebimiz gördüğünüz gibi pişti. Şimdi buna vanilyamı ekleyeceğim. Bir güzel karıştıracağım. Sonra çilek sosumuzu hazırlamaya başlayacağız. Bir paket vanilya ekledim arkadaşlar. Bir güzel karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle pişmiş olan muhallebimizi kuplarımıza pay edeceğim. Çilek sosuna başlamadan önceki çilek sosumuzu yapana kadar bunlar da bir güzel ılınsın. Evet, muhallebilerimizi hazırladık arkadaşlar. Şimdi bunu soğumaya bir kenara alıyorum. Burada kasede görmüş olduğunuz daha önceden yıkayıp hazırlamış olduğum çileklerim var arkadaşlar. Öncelikle bunu rondodan geçireceğim. Yaklaşık bir iki yüz elli gram çilek yeterli oluyor. Güzel püre yapacağım bunu arkadaşlar.
Evet, rondodan geçirmiş olduğum çilek püremi tencereme alıyorum. Bir yemek, pardon, iki yemek kaşığı nişasta ilave ediyorum. iki yemek kaşığı da toz şeker ekleyeceğim. Ve ocağa alıp pişireceğim arkadaşlar. Evet, sosumuzu da bir güzel pişiriyoruz arkadaşlar. Bu lezzeti mutlaka deneyin arkadaşlar. Yaz günü gerçekten vazgeçilmeziniz olacak. Hem çok hafif hem de meyvenin buluşmasıyla harika bir muhallebi. Bunu ister portakalla, ister limonla, şeftaliyle, arzu ettiğiniz tüm meyvelerle yapıp hazırlayabileceğiniz çok kolay, çok pratik arkadaşlar. Ben şu an çileğin tam zamanı olduğu için çileği denemek istedim. Bu arada bir de çilekli kek yapalım arkadaşlar. Gerçekten çilek keke de çok yakışıyor. Bir günde onu deneyelim sizinle. Muhteşem oluyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam ölçü, harika bir kıvam. Şu an çilek kokularımı size gönderiyorum. Gerçekten buralar enfes koktu. Harika bir koku, harika bir lezzet arkadaşlar. Evet, sosumuz hazır. Şimdi çilek sosumuzu da muhallebiyle buluşturacağız. Sonra buzdolabında yaklaşık bir iki saat dinlendirip afiyetle yiyebilirsiniz. Lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, sosumuzu da güzelce ilave ediyoruz.
Evet, çilekli kuplarımız hazır arkadaşlar. Dilediğiniz gibi süsleyip dediğim gibi dolapta en az bir iki saat dinlendirip servis edebilirsiniz. Tam dört kişilik çıkıyor arkadaşlar. Siz kişi sayınıza göre çoğaltıp daha fazla kişi sayısı için de çoğaltarak yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Hoşça kalın.